Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün halkın sorunlarını duyurmak için yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla röportaj yapmak için Malatya ili Arapgir ilçesi Çiğnir Mahallesi'ni ziyaret etmek istedik. Ee, Hıdır muhtarımızla röportaj yapacaktık, Hıdır Sarı muhtarımızla.
Evet.
Ancak mahalleye girdik. elli, elli metre falan ilerlediğimizde aracımızın lastiğini bir taş kesti. İki yerinden.
Evet.
Değil mi efendim?
Aynen, <laughs> aynen öyle.
Evet, sağ olsun muhtar arkadaşımız bize yardımcı oldu. Bir de mahalle sakinlerinden bir arkadaşımız yardımcı oldu. O arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz.
Evet. Cemalettin Hamsi.
Cemalettin. Cemalettin soyadı ne?
Hamsi.
Hamsi. Cemalettin Hamsi arkadaşımıza da çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Lastiğimizi Arapgir ilçesine götürdü. Tamir ettirdi, getirdi. Çünkü bir önceki köyde de aracımızın diğer lastiğine çivi batmıştı. Sayın izleyiciler, yani işletmemiz de yoktu. O, o nedenle burada mağdur kaldık. Yani ilçeye de otuz kilometre uzaklıktayız. Değil mi efendim?
on yedi kilometre.
on yedi kilometre burası.
on yedi kilometre. Bu, buradan Arapgir on yedi kilometre.
Burası on yedi kilometre. on yedi kilometre. Evet, yanlış konuşmayalım. Ee, ben buradan e, Arapgir Belediye Başkanı Haluk Cömertoğlu'na sesleniyorum. beş yüz metrelik bir, bir tek sokağı var mahallenin. Bu sokağın e, içten acısı, yani işte bu yeni nesil araçlar buraya girmesi imkansız. Çünkü e, sırt olmuş. Araçların altı sürte sürte kartelini e, e, parçalanmaması için işte yol içerisinde yol ararken aracımızın lastiğini taş kesti. E, bu yolun mutlaka parke taşı döşenmesini e, bu halk adına rica ediyorum. İşte ben bir oraya bir defa geldim, aracımın lastiği yarıldı. Onu da çekip göstereceğim. Yarın belediye başkanına da e, şey yapacağız. E, Cengiz Özdemir arkadaşımıza da WhatsApp'tan göndereceğim lastiğin halini. Yerine o bakıyor şimdi.
Evet.
Doğru mu efendim?
Evet efendim.
Evet Hıdır Bey. Ee, bizim orada derler ki benim adım Hıdır, elimden gelen budur.
Elimden gelen budur.
Derler mi burada da?
Evet, aynen öyle.
Evet. Kaç dönemdir muhtarız efendim?
Bu üçüncü dönem Süleyman Bey.
Üçüncü dönem. Her dönem karşınıza aday çıktım efendim.
Vardı. Bir dönem yoktu. İkinci de vardı.
Birinci dönem yoktu.
Yani evet.
İkinci de vardı. Bu dönem
İkinci de e, vardı. Üçüncü de vardı.
kaç oy farkla seçildiniz?
Vallahi işte demek ki otuza yirmi dört bu dönem.
Altı oy farkla seçilmiş sayın izleyiciler. Evet, e, köyün son köy muhtarı sayın izleyiciler. Çünkü köylerin tüzel kişilikleri Büyükşehir yasasıyla kapatıldı. E, Hıdır Sarı muhtarımız Çiğnir köyünün son köy muhtarlığını yaptı. İki dönem on yıl köy muhtarlığı yaptı. Köylerin tüzel kişiliği kapattıktan sonra ilk mahalle muhtarı da Çiğnir mahallesinde ilk muhtar olarak seçildi ve tarihe geçti. Biz de muhtarlarımızı tarihe not düşüyoruz. Mahalleye dönüşen köylere yapılan ve yapılması gereken hizmetleri de tüm kamuoyuna ve yetkililere duyuruyoruz. Şimdi muhtar arkadaşımıza soracağız. on yıl köy muhtarlığında hangi hizmetleri yaptırdınız?
on yıl e, köy muhtarlığında işte e, köyümüzde bir yangın oldu işte.
Evet.
Oraya işte derneğimize söyledik. Bir pancar motoru aldık.
Gittik, gördük, evet, ziyaret ettik orayı da.
Gördük işte. Orada içme suyuyla e, sebeke suyumuz gelen e, yana ana sebeke suyu yetersizdi.
Komşular millet devlet işbirliğiyle yani e, yardım ettiler.
Evet.
Biz bütçemizden yardım ettik. O suları getirdik, e, bağladık.
Evet.
İşte ne bileyim ufak tefek e, şeyler e, yaptırdık.
Evet. Su burada bol sayın izleyiciler. Tam e, köyün oran ne merkezi diyorsunuz oraya? Su çıkan yere.
Biz orası e, yani e, Pınar yani çeşme diyoruz yani.
Pınar, Pınar Gözü mü? Pınar. Tam kayaların dibinden sayın izleyiciler çok güzel bir e, pınar çıkıyor.
Evet.
Buz gibi suyu var. E, muhtarımız tahlile de göndermiş.
Evet.
on numara su tahlillerde gelmiş.
Aynen yok e, o suyu ben göndermedim. Benden önceki Kamber Hıdır İnce e, muhtardı.
Evet.
Sayet işte aklım demek ki sekiz dokuz yaşlarındaydım. O suyla işte demek ki bin dokuz yüz altmış yedi altmış sekizlerde yani altmış dokuz yani o dönemde daha Arapgir'de elektrik yoktu.
Evet. O zaman gönderildi değil mi? Ben doğduğumda göndermişler sayın izleyiciler. Evet. O zamandan beri bu su akıyor değil mi efendim? Evet.
Derneğimiz o suyla biz elektrik çalıştırdık.
Yani bin dokuz yüz altmış yedi yılında köyün derneğim vardı efendim.
Vardı evet.
Evet sayın izleyiciler.
Halen de var, devam devam.
Ben çok teşekkür ediyorum. İşte burada birlik ve beraberlik var. Çiğnir köyünde birlik ve beraberlik bin dokuz yüz altmış yedi altmış beş yıllarında başlamış sayın izleyiciler.
Da, işte
Dernek kurmuşlar. Köyü Yaşatma ve Yardımlaşma Dayanışma Derneği.
Sayet Derneğimiz bin dokuz yüz elli dörtte, e, elli dörtte kuruldu.
Doğru mu efendim? elli dörtte mi kurulmuş? elli dörtte kurulmuş sayın izleyiciler.
Evet, elli dörtten bu tarafa
Türkiye'ye Türkiye'ye örnek bir dernek. Yani dernek yani Türkiye'de ilk kurulan derneklerden bir tanesi.
evet yani sivil toplum örgütleri işte yani bin dokuz yüz elli dörtte o zaman işte büyüklerimiz vardı.
Doğru mu? Evet. Evet.
Yani köyümüze altyapıyı yani yaptı.
İ-, ileri görüşmüş bu köy halkı da, doğru mu efendim?
Yani ilgileri e, gösteriyor. Şimdi de aynen aynen devam ediyor yani.
Evet. Sayın izleyiciler, oraya gittik, e, Pınar'ı gördüm.
Yani
E, hayran olmamak elde değil. Yani burada insan hiçbir yere gitmeden ömür boyu yaşayabilir. Ne güzel su sesi var orada. İşte para sesi, zaten burada para var. Muhtarlara devletimiz de bin üç yüz lira verdi.
aynen.
Doğru mu efendim? Muhtarımız, e, muhtarımın parası da var.
Evet, evet doğrudur. Doğrudur.
Esnaf aynı zamanda muhtarlığın parasına da ihtiyacı yok. Onu da belirteyim.
Evet. Aş, aşağı yukarı işte demek ki bin dokuz yüz doksan dörtten bu tarafa ticari aracım var.
Allah rızası için yapıyor. Değil mi? Evet.
Yani millete, komşuya hizmet ediyorum.
Evet. O halk da sizi takdir etti.
Oradan, oradan bu tarafa işte e,
Üçüncü defa muhtar seçti değil mi efendim? İşte köy, yani köylerde yardımlaşma, dayanışma çok önemli sayın izleyiciler.
evet çal-, çalışıyoruz.
İnsanlar işte köyde ne, muhtar neye bakarak seçiyor?
Evet.
Ya insanların komşusuna ile yapılan ikili ilişkilerine, değil mi efendim?
Evet, evet. Ayrım yapmadan.
Komşumuzun ayrım yapmadan düğününe, cenazesine efendim bir iş yapıyorsa yardım edeceğiz. Bir tarafından biz tutacağız, değil mi efendim?
Aynen öyledir.
Mutlaka bu konulara önem göstereceğiz.
Evet.
Çünkü bu dünya gelip geçici bir dünya. Hepimiz bu dünyadan vakti zamanı dolduğunda göçüp gideceğiz. Öbür dünyada da ne var? Komşu hakkı var. İlk sorulacak sorulardan bir tanesi diyorlar değil mi?
Evet, doğrudur. Doğru, doğrudur.
Komşu hakkı. Mutlak komşumuza aç mısın, tok musun diye soracağız.
Evet. Aynen öyle.
Evet.
Evet muhtarım, e, mahalle muhtarı oldunuz. E, yirmi altı ay bitti. Bugün otuz bir Mayıs iki bin on altı sayın izleyiciler. Günlerden de sağlı. E, her zaman röportajlarımda genelde tarih belirtmem ancak burada işte lastiğimiz iki yarım saat ara ile iki defa patlaması nedeniyle tarihi de burada söylüyoruz.
Evet, evet.
Bir tanesine çivi battı. İkinci defada mahalleye, Çiğnir mahallesine girdik. Keskin bir taş lastiğimizi iki yerinden kesti sayın izleyiciler. Ee, işte bunun da buranın böyle olmasının birinci nedeni mahalleye dönüşen köylere hizmetlerin yapılmadığını siz kamuoyuna da duyurmak istiyoruz.
Ya e, şimdi e, e, şikayet etme e, etmeyelim de şimdi farz et e, yani benim başkanım yani e, Haluk e, Cömertoğlu yani bir e, odasına girdiğim zaman yani şimdi hak inkar olmaz Süleyman Bey.
Şikayet etmiyoruz. Şikayet değil bu muhtarım ya. Hizmet istiyoruz. Evet. Ama parke taşı göndermişler birkaç köye, gördüm bak.
Şimdi e, yani ondan ricam yani ondan ricam aslında e, söylemişti de söylemişti de yani ondan ricam yani biraz kendi yardımcı olacak.
Evet. Söyledi mi? Parke taşı döşetelim dedi mi? Evet.
Biraz da işte dernekten yani bu parke taşını
Dernekte de bir sayın izleyiciler birkaç tane köye gittim. Her taraf pırıl pırıl olmuş. Buranın bir tek sokağı var. İşte köye giriş doğru mu efendim? Başka sokağı yok, var mı?
yok, başka sokakları var ama üçten gelen bir e, ara sokak yani ana yolumuz bura yani köye giren ana yol buradır.
Ara sokaklar onlar. Ana, ana sokak, ana sokak, ana yol, ana yol. Ana yol bu. Mahallenin içine giren tek bir e, sokak var, cadde var sayın izleyiciler. beş yüz metre uzunluğunda ya var ya yok. En fazla dört yüz metre gelir.
Yani başkanımızdan ricamız
Ee, gördüm Taşdibek mahallesinin girişine üç dört tır parke taşı dökülmüş. Buraya da üç dört tır parke taşı gelirse bu yol biter.
biter, evet.
Doğru mu? Onun için bizim bizim lastiğimiz yarıldı.
Yani e,
Başka vatandaşların lastiği yarılmasını istemiyoruz sayın izleyiciler. Biz halk için hizmet istiyoruz.
e, Şayet e, Malatya e, Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan yani Ahmet e, Çakır Beyefendi'den yani benim mezramın benim mezramın
Doğru mu? Çakır Bey. Evet. Hangi mezra efendim? İsmi ne?
Harbi, eski ismi Harbizik ama şimdi Yumrutaş olarak geçiyor.
Harbizik. Yumrutaş.
Yani bunlardan ricamız
Evet. Sokak oldu buralar.
bunların e, projeleri yapıldı, teslim edildi.
Evet.
Gayet yani bunu ihaleye verip de bir an önce yani bu suyun getirilmesi.
İçme suyum yok orada.
İçme suyu, evet içme suyu. Yaşım elli beş.
Evet. Yani aramızda altı yaş var sayın izleyiciler.
Ben aklım yetti bu. Bak ben aklım yetti.
Yaşlı değilim. Evet.
Bu vatandaşların suları yok. Ben elli beş yaşıma gittim. Halen suları yok.
Demiyorlar mı ya seni muhtar seçtik bu su sorunu çöz demiyorlar mı efendim?
Şimdi seçtik, seçtik ama seçtiler ama elimizden gelen çabayı gösteriyoruz ama işte şimdi on, bur, orada şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi yani kışın benden karabalık.
Kaç hane var efendim o so orada yaz kış oturan kaç hane var efendim? Buyur. Kışın sizden kal.
Oturan yani benden karabalık.
Kaç hane var kışın?
Kışın aşağı yukarı yedi sekiz hane kalıyor. Bende de beş altı hane kalıyor.
yedi sekiz.
Burası merkez.
Evet, yaz, yaz aylarında
Yaz aylarında suyun yokluğundan zaten komşular gelmiyor.
gelmiyor.
Gelemiyor.
Evet.
on hane olan yere devlet her türlü hizmeti götürüyor sayın izleyiciler.
Yani Ahmet Beyefendi'den yani ricamız, yani ricamız yani bu mez- mezranın suyu bir an önce yani ihaleye verip vatandaşı suya kavuşturmak yani.
Burada yedi sekiz hane. Evet. Evet.
Çok sevaptır.
Evet sayın izleyiciler, su konularına ben çok öne çok olmaz.
Su olmayan yerde hayat olmaz.
Biz su eşittir hayattır diyoruz. Muhtar arkadaşımız güzel söyledi.
Evet.
Yolumuz bir gün mutlak parke taşı yapılır veya asfaltlanır ama vatandaşımız canlılar susuz yaşayamaz.
Yani gerçekten e, susuz.
İçme suyu sorunu acil olarak çözülmesi gerektiğini belirtiyoruz. Buradan Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır Bey'e e, selamlarımızı da iletiyoruz. MASKİ'nin bu konuda e, acil olarak içme suyu sorununu çözmesini istiyoruz. Evet.
Aynen, aynen öyle beyefendi Süleyman Bey.
Muhtarım üçüncü dönem seçildi sayın izleyiciler. Muhtarların sosyal güvenlik primlerini devlet yatırıyor mu efendim?
Yok şu anda yatırmıyor ama biz kendimiz yatırıyoruz.
Kaç lira yatırıyoruz efendim?
E, Şimdi e, beş yüz yetmiş lira yatırıyorum.
Evet. Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi kurulduğu günden bu zamana kadar muhtarların özlük haklarının iyileştirilmesi için mücadele ettik ve başarılı olduk. Çünkü bu gazetemizin neşir hayatına başladığında muhtarların aylık ödenekleri iki yüz seksen ile üç yüz otuz lira civarında civarındaydı. Şu anda bin üç yüz lira seviyesine yükseldi. İşte gördüğünüz gibi muhtarların sesini e, basın yayın yoluyla duyurduk ve siyasetçiler de bu sesimize ve muhtarların sesine kulak verdiler. Çünkü muhtar arkadaşlarımız seçilmiş yöneticiler. Doğru mu efendim? S S K primleri mutlaka devlet yatırmalı diyoruz.
Evet efendim.
Niye? Halk oyuyla seçiliyor sayın izleyiciler. Milletvekili, belediye başkanı gibi. Doğru mu efendim? Halk oyuyla seçiliyor.
Aynen öyle. Artık
Hizmetin başladığı nokta kim görev yapıyor? Muhtar görev yapıyor.
şimdi ben de size bir şey söyleyeyim mi Süleyman Bey? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bildiğim kadarıyla herhalde muhtarlar e, dördüncü vatandaş oluyor.
Dördüncü sınıf mı diyorsunuz?
Dö- dördüncü sınıf herhalde.
Evet. Biz sınıf bunu e, hepimiz e, evet.
Yani ya dört ya yani bildiğim kadar ya ya dört ya beş oluyor.
Hepimiz e, eşit, eşit haklara sahibiz.
Türkiye yani şimdi muhtarlar e, biz muhtarlar kaçak olur muhtardan sorarlar.
Evet.
Ölü olur muhtardan sorarlar. Adres olur muhtardan sorarlar.
Her şeyi muhtardan soruyorlar. Kızı kaçan muhtar arıyor.
Aynen. Yani yani ter ter ter
Elektrik kesilse muhtar, su kesilse muhtar, kanalizasyon tıkansa muhtar. Muhtar ne yapsın arkadaş? Yani işte halk oyuyla seçilen ve halkın içerisinde görev yapan bir görevli varsa o da kim? Muhtar.
muhtar benim bildiğim kadarıyla
Belediye başkanı seçiliyor, gidiyor makamına oturuyor. Milletvekili seçiliyor, gidiyor Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara'ya gidiyor. Hiçbir daha seçim bölgesine ne uğruyor ne ediyor. Hep vatandaş ondan şikayetçi.
evet.
Seçimden sonra hiçbir milletvekili geldi mi köyüne?
Ya milletvekili e, şimdi e, gelmedi.
Geldi mi efendim? Gelmedi. Yani her yerde soruyorum arkadaşlar. İşte biz milletvekili, halk, halk ne yapıyor?
Gelmedi yani. İş bitene kadar e, selam diyorlar. İş bittikten sonra ne selam ne aleyküm selam.
Halk ne yapıyor? Evet. Halk ne diyor? Temsilci seçiyor. Ya temsilcinin de biz seçmiş olduğu, biz seni seçen vatandaşlara bir gün sor, gel sor ya. Nasıl yaşıyorsun? Ne ihtiyacın var? Ne sıkıntın var? Doğru mu efendim? Yolun asfalt mı? İçme suyu sorunun var mı? Elektrikler düzenli geliyor mu? Değil mi efendim?
Ya elektrikler evet geçim zaten geçim Biliyorsunuz köylerde şimdi farz et benim Çiğnir köyünde ben bir yani köylü vatandaş olarak ben e, yumurtamı kazadan alıyorum.
Geç, nasıl geçiminizi temin ediyorsunuz? Sulu tarım var mı? Evet. Evet.
Sütümü kazadan alıyorum. Sebzem kazadan, ekmeğim kazadan. Yani ben değil ki bütün komşular.
Evet, o zaman gidip şehirde oturalım.
Bak yani bütün komşular yani ben de bütün komşular hep kazadan.
Yani üretim durmuş değil mi? Üretim durmuş.
Haftanın haftanın üç günü e, minibüs geliyor.
Evet, doğru. Pazartesi, çarşamba, cuma günü.
Köye giriyor. Aynen öyle.
Evet, sayın izleyiciler.
Vatandaşlar burada ihtiyacını karşılıyorlar.
Evet. İşte köylünün hali bu. Başka diyecek lafımız yok. Var mı efendim?
Şimdi artı bir sulama hargımız vardı. O da batal oldu.
O su ak, boş akıyor.
Evet, o su aklım yetti.
Ak, boş akıyor.
Yani hem elektrik çalıştırıyordu hem iki tane e, su değirmeni vardı.
Evet. Elektrik üretiyordu. Evet.
Onu çalıştırıyordu. Artı demek ki bir, iki, üç tane de sulama hargını e, çalıştırıyor.
Kanalı vardı.
Ama bunlar hep iptal oldu.
Evet. Vatandaş hep göç verdi sayın izleyiciler. Geçim derdinden dolayı değil mi efendim?
Evet.
Köyler boşaldı. İşte biz artık köylerin canlanmasını istiyoruz. Çünkü köylünün tarımda ve hayvancılıkta desteklenmesini istiyoruz. Muhtar arkadaşımız Arapgir e, Çiğnir Mahallesi Muhtarı Hıdır Sarı'ya da Türkiye'de Muhtarlar Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Evet, şimdi zaten burada e, en genci diyelim yani Çiğnir Köyü halkında şu anda en genci benim, ben de elli dört yaşındayım.
Evet. Teşekkür ederiz muhtarım.
Yani eli silah tutan gurbete gidiyor.
Evet. Allah sağlık, sıhhat, uzun ömür versin.
Ama gurbet olmasa bura olmuyor, bura olmasa gurbet olmuyor.
Gurbet olmaz, evet.
Bak şimdi komşularımız gelmiş, hep emeklidir.
Hep emekli, evet.
Hep emeklidir.
Hep yaşlı oturuyor, seyrediyor. Baktım evet. Hani, evet.
Aynen işte buranın havası temiz, suyu.
Havası güzel, suyu güzel, insanı daha güzel sayın izleyiciler. Misafirperver, cana yakın, yardımsever. Onun için özellikle e, muhtar arkadaşımıza ve o yardım eden Cemal abiye çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Allah razı olsun diyoruz.
Şimdi bu bakımdan yani işte köyümüz budur işte.
Evet.
Biraz sonra gidelim işte orada tarihi çeşmemiz var.
Teşekkür ederiz. Çek.